Maybe our lives were not meant to collide from the start, but who could foresee the fall? Maybe it's time to decide what to do with the fact that it happened.
Bugün Kızlar Günü.
O kuş benim yavrum.
Evet, kütüphanesini ben merak etmiştim. Çalışma saatleri bence açık.
Heard that you finally found your demons buried deep inside your mind.
altıya kadar diyor.
Nothing you could hide now once you've seen them. What else could you hope to find in your mind? I followed you around the other day.
O kadar saçma bir açı ki şu, şu an böyle şuraya sıkıştım, konuşmaya çalışıyorum. Çünkü böyle bavulu düzenlemeye yavaştan başlayacağız. Hani zaman var ama her şeyi koltuğun üzerine yığmış gibi olduk. O yüzden korkunç bir görüntü var. Bir yandan böyle çamaşırlar kuruyor asılı bir şekilde. Derken şuraya böyle sıkıştım. Karanlık olmayan bir yer çünkü odada. Benim esas eski odanın, Mehmet'in şu andaki odasının ışığı güzeldi. Neyse, bugün sonunda böyle kamera karşısına adam gibi çıkabiliyorum. Aslında anneannemlerle böyle hani kız kıza dışarı çıktığımız gün daha çok böyle kamerayla konuşur, sohbet eder şekilde bir video çekmek istemiştim. Ama o gün kendimi böyle bazen olur ya hani dersiniz ki çok kötü gözüküyor. Hani etrafınızdaki insanlar der hayır normal duruyorsun falan. Ben o gün böyle kendimi o kadar ne bileyim yani kendimi iyi hissetmedim diyeyim. Bir yandan böyle saçım aşırı uzadı. Hiçbir şey yapamıyorum. İşte bakıyorum aynaya, kaşlarım falan böyle iyicene de. Aslında kaşlarımı da hani normalde zaten çok almıyorum böyle incecik ama hani ne bileyim böyle orman gibi, böyle sanki mağara adamı gibi aynaya bakınca hissediyordum. Dedim ki tamam Göksu, sen bugün kameraya konuşmayacaksın. Şimdi konuları bağlıyorum. Geçen gün Instagram'da gezerken böyle bir reklam çıktı, işte güzellik merkezi gibi bir yer. Kaş konusu da benim çok korktuğum, böyle geri durduğum bir konudur. Çünkü zamanında bir tecrübe yaşamıştım. Abla lütfen ince olmasın dememe rağmen şöyle hilal kaşım olmuştu. Sonra düzeldi gerçi ama hep şeyden korktum, hani ifadem bozulur, işte başka bir çehre gibi gözükürüm, doğal bakışımı kaybederim diye korkmuştum hep. Aslında hani belki başka kaşlar yakışacak yani, işte ne bileyim o kavisli, ne bileyim değişik kaşlar işte. Konu hakkında bir bilgim zaten yok, görüyorsunuz. Sonra reklamdaki işte güzellik merkezine baktım. Tesadüf e, takipçim şimdi artık hani arkadaşım oldu diyelim. Gizem'in de gittiğini gördüm oraya. O da dedi işte hani ben yıllardır gidiyorum Merve'ye vesaire. Dedim o zaman bir deneyebilirim, hani ben böyle kendi istediğime göre anlatırsam işte. Ee, şansıma da hani zaten böyle doğal kaşlar, Beren Saat kaşı falan filan moda oluyor. O yüzden yine çok insanların gözüne e, batmıyordum. Lise zamanı hatırlıyorum böyle hani herkesin kaşları alınmış, benimkisi böyle alınmamış olur ya, böyle o zamanlar kendinizi kötü hissedersiniz. Neyse çok uzun zaman öncesine gittim. İşte bugün kaş konusu e, hallolacak. Kirpik lifting falan filan da yapıyormuş ama bakalım o öyle şeylere cesaret edebilir miyim? Gerçi randevuyu da neye göre oluşturdu tam bilmiyorum. Çünkü randevu oluştururken böyle biraz saatte tarihte sorun oldu. Ben iki işlem istiyorum dedim ama acaba sadece kaşa mı randevu aldı? <laughs> Sonra da bir daha soramadım. Birazdan göreceğiz. Yarın da sonunda saçım için randevu aldım kuaförden. Yani çok uzun. Geçen sefer imkanı olmadığı için kestirememiştim. Sanırım bu bir buçuk senedir kuaföre gitmemiş halim. Yani hani tanıdıklarım da mesela Avusturya'da, Viyana'da hani gelip Türkiye'de kestiriyorlar. Birkaç Türk yeri önerdiler kuaför olarak, hani Güzel kesen. Dedim ki hani Türkiye'ye gidince kestiririm falan. Öyle de kaldı. O yüzden aşırı aşırı uzamış oldu. Bakalım yarın da kuaför randevusu var. Artık belki bir takım bakımlardan sonra kendimi daha iyi hissederim. Bunun dışında İstanbul günlerine dair neler söyleyebilirim? Söylemediğim önemli bir ayrıntı. Rafi gitti. <laughs> Hatta oluyor birazcık Rafi gideli. Onun işte bir çalışması gerekiyordu vesaire. Tekrar sonra izne çıktı. Onun bir yürüyüş hayali vardı bir rota üzerinde. Onu gerçekleştiriyor şimdi. İstanbul günleri de hani biz Van, Bitlis'e gittikten sonra İzmir'e güzel geçti açıkçası. Hani daha çok böyle evde kalalım. Ne bileyim, kitap okuyalım. Böyle sakin sakin takılalım. Yemek yiyelim. İşte evde birlikte okey oynayalım. Bazı günler gerçi çok sıcaktı. O zamanlar sadece klimalı kafelere e, kahve içmeye çıkıyorduk. Akşamları böyle işte çay içmeye vesaire çıkıyorduk. Piknik tarzı. Böyle geçti günler. Aslında tam istediğim gibi oldu. Çünkü çok hani daha önceki zamanlarda o kadar her şey e, böyle zip dosyası gibi <laughs> sıkıştırılmış şekilde yaşanıyorduk işte. Şunu yap, kuaföre git, dişçiye git, aynı gün o arkadaşını gör, ondan sonra oraya git, eve gel, anneannemlere çaya git, teyzemleri de gör, diğer teyzemleri de gör falan. Bu sefer böyle ilk defa gerçekten hayal ettiğim, istediğim gibi stressiz bir tatil oldu. Hani benim için de böyle iş yükü gibi gelmedi yani. Benim için rahatlamak çünkü hani hiçbir planının olmaması, evde olmak, karnının işte tok olması, kahveni yudumlarken kitabını okumak. O yüzden Rafi bir köşede kitabını okuyordu, ben bir köşede. Mükemmel bir tatil anlayışı. Tabii şey, deniz, havuz böyle canım çekmedi değil. Ama bu sefer planlamadık, o yüzden bakalım kısmet ne zamana. Anne, hazır mısınız? Aa, hazırmış annemler. Çantamı hazırlayayım. Lens takmayacağım. Gözlüğümü takayım. Bu arada bu gözlüğümü yeni yaptırdım. Burada. Çok tatlı bir optikçi var babamın tanıdığı. Sağ olsun. Rafi'nin gözlük numarası çok büyük ya. Onu çok iyi yapıyor. Böyle çok ince cam yapabiliyor. Rafi diyor ki mesela Avusturya'da böyle yapan yok. Tamam, suyumu buna koyacağım. Bunu kapatıyorum çünkü konuştukça konuşuyorum. Görüşürüz. Kamerayı çantaya attım. Birazcık erken geldim ama bekledim herhalde. Toplamda üç yüz altmış kişi. Gel Leyla. Tıkladın mı? Leyla.
kırk üç mü?
Kaç? Kaç? kırk üç. kırk üç numara. Burada da yorumunu bulduğum Elif, tebrikler. Birazdan sana yazacağım. Tünaydın. Şimdi Ekran görüntüsü alıyordum Pinterest'ten. Kaydettiklerim bunlar. Birbirinden çok alakasız şeyler görüyorsunuz. Perde kahkül istiyorum. Baya baya kısaltmak istiyorum. Genelde benim saçımı işte senin saçın kabarır, ondan sonra dalgalı vesaire diye çok kısaltmıyorlar kuaförler. Olmaz <laughs> falan yapıyorlar. Ama bu sefer başka birisi kesecekmiş. Benim hep saçlarımı kesen kişi izindeymiş. Bakalım belki onu ikna edebilirim. Bu arada ne düşünüyorsunuz? Kirpiklerimde bir değişiklik var mı? Ben çok böyle değişiklik olacağını düşünmüştüm. O yüzden biraz şaşırdım açıkçası. Güzel duruyor ama çok anlaşılıyor mu emin değilim. Şöyle durayım, siz anlamaya çalışın. Bu kadar yakın mesafede iyi değil ama. Ama kaşlarımı çok beğendim. Kısa. Bayağı kısa. Bayağı kısa oldu. Bana bu kadar kısa saç yakışıyor mu emin değilim. En az şu hizada olduğunca bence yakışıyor. Neyse, her türlü rahatladım ama çok uzundu çünkü. Çok sağlıksızdı. Bu video artık bitsin. Bu videonun emojisi şey olabilir diye düşündüm. Hani böyle bakım yapan bir emoji vardı böyle kafasında havlu olan falan. Bence uygun bu <laughs> videoya. Belki bir sonraki pazara video yetişmez. Şimdiden söyleyeyim. Hani e, umarım yetiştirebilirim de. E, merak etmeyin şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.